Ay göbeğine bak, kurban olurum senin göbeğine. Oh.
Yerim ben sizi maşallah size Rabbim sizi ayırmasın.
Deniz kıza teşekkür
Apo var ya seni takdir ediyorum kanka. Helal olsun sana.
Ne konuda?
Birçok insan, birçok adam diye geçinenlerden adamsın kanka, sahip çıktın, helal olsun. Her koşulda yanındasın.
Aynen öyle.
Yayında da Esra Erol'da da neler neler o kadar üstüne baskılar kuruldu, neler yapıldı. Yine kadının peşindesin.
Öyle. Kadının beni seviyorsa ben daha çok severim.
Sen cansın.
Eyvallah kral, sen de öyle. Çünkü neden biliyor musun? Arkadaşlar iki tane gül alabilir mi? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Kübra'nın gerçekten de yeri bende çok ayrı. Kübra tek ayakkabıyla çıktı. Eşim yanımda değil diye tek ayakkabıyla çıkıyorum dedi. Dedik Ben ona bir muhabbet söyledim.
Biliyorum aşkım, evet.
Kur'an-ı Kerim'den. Ben çok dinle alakalı konuşuyorum Kübra'la. Biz hep dinle alakalı şeyler izliyoruz. Efendimizin hayatını, yani cenneti cehennemi hep izliyoruz böyle şeyler.
Aşkım yayında konuşma. Konuştuğun zaman insanlar, ben seninle bunu özel olarak konuşacağım.
Her neyse diyor ki yani işte Kur'an-ı Kerim'de bir ayakkabı normalde eşler zevkle zevcan anlamına geliyor. Yani bir ayakkabı nasıl sağ giyiyorsun sola giymeden çıkamazsın.
Evet.
Bunu anlattım, o aklına takılmış. O gün de ben hastaydım yani nefesim fazla çıkmıyordu. Ki arkadan kalktım geldim, pıs pısım da bitmişti. Ondan dolayı öyle yaptığında ben artık dedim dayanamıyorum, çıkacağım dedim. Öyle dedim çıkılır mı ya? Çıktım, ayakkabısını kendim giydirdim, oturdum yanına.
Zaten çıkmayacaksınız artık. Öyle bir şeye ben de izin vermiyorum.
Yani artık ay evet.
Öyle bir şey söz konusu değil.
Bebeğim. Ay yerim ha.
Bu eşime değil bana aşkım dedi. Sesimi kapattı. Sesi gelmiyor.
Yok. Aynen sesini kapattı. Şahide şöyle. Hayır arkadaşlar, Ebru çok şakacı bir insan.
Öyleyimdir.
Çok yani yanlış anlamayın, dalga geçiyor yani o konuda.
Huyum kurum.
Ki bize terbiyesiz saygısızlık yapanlar yok evi tuttu mu şöyle böyle falan diyenleri o konuda yalan konuşuyor. Ebru yani şimdi Ebru burada yalan yani şaka yapar. Kalkar ondan sonra benim başıma kalkarsınız, hiç yapma Ebru aman. Aman hiç yapma.
Ay seni PK'da yeniyorum.
Arkadaşlar ekranı çift tıklar mısınız sizlere zahmet?